Harbimi kanalından herkese merhaba. yirmi Eylül iki bin yedi tarihinde başlayan Bez Bebek dizisi çok sevilmiş, oyuncuları da dizi kadar sevilmeyi başarmıştır. on altı yıl önce yayına giren bu dizi hala çok konuşulmakta. Peki bu dizi kadrosunda yer alan oyuncular ne kadar değişti ve şu an ne yapıyorlar? Merak edenler için bu videomuzda Bez Bebek dizi oyuncularının şu an ne yaptıklarını derledik. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Bez Bebek dizisinde Merve rolünü canlandıran Şükran Ovalı bir Nisan bin dokuz yüz seksen beş yılında İzmir'de doğdu. Kahramanlar, Kötü Yol, Cinayet, Şeref Meselesi gibi yapımlarda da yer alan güzel oyuncu iki bin on yedi tarihinde Caner Erkin ile dünya evine girdi. Çiftin bu evliliklerinden Mihran Ela adında bir kız çocukları vardır. Bez Bebek dizisinde Emre karakterine hayat veren Ege Tanman bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Bursa'da doğdu. İlk oyunculuk deneyimini beş buçuk yaşındayken Kınalı Kar dizisiyle gerçekleştirmiştir. iki bin on dokuz yılında Kadıköy'de bir mekan açtı. Ege Tanman, Leyla ile Mecnun dizisinde Kaan karakterini de canlandırdı.
Kaan abi. Kaan mı? Evet.
He.
Bu nasıl Kaan ya?
Gözlüksüz Kaan işte Erdal abi. Gözlüksüz çocuk.
Fatoş Kabasakal dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Edirne'de dünyaya geldi. Asıl adı Fatma olan ünlü oyuncu on beş yaşındayken Kral T V'de bir müzik programı sunarak televizyon hayatına başladı. iki bin yedi yılında Bez Bebek dizisinde Simge karakterine hayat verdi. iki bin on sekiz yılında Erkan Kayhan ile dünya evine girdi. Çiftin bu evliliklerinden Afet Mile adında bir kız çocukları ve Erkan Karan adında bir erkek çocukları vardır. Televizyon ekranlarından uzak yaşamayı tercih eden Fatoş Kabasakal bazen festivallerin açılışlarında yer alıyor. on dört Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İzmir'de dünyaya gelen Tan Sağtürk, Fransız Devlet Balesi'ne giren ilk Türk olmayı başarmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında birçok bale gösterisiyle seyirciyle buluşmuş, iki bin yedi yılında Bez Bebek dizisinde Hakan karakterine hayat vermiştir. Tan Sağtürk iki bin dokuz yılında Rus asıllı Alona Atabek ile evlendi. Çiftin bu evliliklerinden Ada ve Teo adında iki çocukları vardır. Tan Sağtürk bale eğitiminin yanı sıra tiyatrolarda da yer almaktadır. Dizide Pompi rolünü canlandıran Elif Ceren Balıkçı dokuz Nisan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Avusturya'da dünyaya geldi. dokuz yaşındayken Kayıp Prenses dizisiyle ilk oyunculuk deneyimini yaşamıştır. Daha sonra Göç Zamanı, Bana Artık Hicran De, Merhamet, Madalyon gibi yapımlarda da yer almıştır.
Ee, ben size bir şey diyecektim. Eğer ki benim yerime birini bulmadıysanız o reklam filminde ben oynamak istiyorum.
En son Sevda Mecburi İstikamet filminde yer alan güzel oyuncunun sevgilisi vardır.
Dizide Nana karakterine hayat veren Evrim Akın on iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Ankara'da doğdu. Gerçek adı Evrim Sülün olan güzel oyuncu Müjdat Gezen Sanat Okulu'nda başlayan Akın, tanıştığı Ümit Çırak ile on yedi yaşındayken kısa süreli bir evlilik yapmıştır. İlk televizyon tecrübesi olan Eltiler'de Hande rolünü canlandırdı. Fakat asıl çıkışını Alemin Kralı dizisinde canlandırdığı Jülide karakteriyle yaşadı.
Gerçekten mi yaptırdın?
Gerçekten yaptırdım. Dokunmak ister misin anne? Çık be.
Güldür Güldür komedi programında da yer alan Evrim Akın şu an YouTube işiyle uğraşıyor. Tan Sağtürk, Ege Tanman gibi rol arkadaşlarını da konuk aldı ve Bez Bebek ile ilgili sorular da sordu. Dizide Şoker karakterini canlandıran Mehmet Usta yirmi Şubat bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Düzce'de dünyaya geldi. iki bin beş yılında The İmam adlı sinema filminde yer aldı. Ayrıca Ekmek Teknesi dizisiyle oyunculuğunu üst seviyelere taşıdı.
Durup da yürüyor.
iki bin yirmi yılında yayınlanan Kar Kırmızı filminde de yer aldı. Reyhan Asena Keskinci yirmi Nisan iki bin bir yılında İstanbul'da doğdu. Yadigar, Yol Arkadaşım, Dedemin Dolabı gibi projelerde de yer almıştır. iki bin yedi yılında Bez Bebek dizisinde Yağmur rolüne hayat verdi. Birçok reklam filminde yer alan Keskinci, iki bin iki tarihinde yayınlanan Ah Nerede dizisinde Burçak karakterini canlandırdı. Dizide Özge rolüne hayat veren Sibel Kasapoğlu on bir Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz yılında dünyaya geldi. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı mezunu olan güzel oyuncu, T R T bir ekranlarında izleyici karşısına çıkan Barbaros Hayrettin Sultanın Fermanı dizisiyle izleyicilerin karşısına çıktı. Ayrıca on üç Mayıs'ta vizyona girecek olan Börü filminde de oynamaktadır. Videonun sonuna geldik. Ekrandaki bağlantıları tıklayarak diğer videolarımıza da gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.